Biraz sonra yapacağım açıklamalardaki yanlış uygulamaların hiçbiri varılan kanaatlere dayalı iddialar değildir. Hepsi belgeli, ispatlı ve kanıtlara dayalı gerçeklerdir. Örneğin, ihalesiz ve keyfi kiralamalar var. Balıkesir Toplu Taşıma Anonim Şirketi ve Balpark şirketleri yüzde yüz sermayesi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ait iştiraklerdir. Kendi öz mallarımız olduğu gibi Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi kararıyla belli süreli işletme ve işlettirme hakkına sahip taşınır ve taşınmaz mallar da iştirakin uhdesine verilmiştir. Örneğin Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclis kararıyla ototerminallerinin işletme ve işlettirme hakkı Balıkesir Toplu Taşıma Anonim Şirketi'ne devredilmiştir. Meclis kararıyla bitiş tarihi belli olan bu tür işletmeleri B T T A Ş'ye ya tamamen kendi işletir ya da işletmenin tamamını veya bazı birimlerini kiraya verebilir. Kiraya verme ihale kanuna tabidir arkadaşlar. Yasa kafana, iste, kafana göre istediğine istediğin fiyattan kiraya veremezsin der. Kiraya vermek için ihale yapmamız gerekir. Yaptığımız incelemede gördük ki bazı iş yerleri ihale ile verilirken bazı iş yerleri ihalesiz şekilde istedikleri kişilere istedikleri fiyatlardan verilmiş. Kiralanmış daha doğrusu. Üstelik aynı iş koluna sahip ve aynı çatı altında yer alan kiracılardan alınan kira bedelleri mukayese edildiğinde ihale ile kiracı olan esnafımızın yıllardır ihalesiz kiraya verilen şahıslara göre iki ila dört kat daha fazla kira ödediklerini tespit ettik. Bu şekilde ihalesiz kiraya verilen iş yerlerinin kiracıları için hukuki bir yaptırım uygulamak ne yazık ki mümkün değil. Yasa tanımayan, görevini kötüye kullanarak iş yerlerini ihalesiz ve gerçek değerinin çok altında bir bedelle kiraya vererek kamuyu zarara uğratan sorumlular için hukuki sürecin başlatıldığını belirtmek isterim.